Bir denizci mühendis videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Uzak Yol Birinci Zabit Efecan Özcan.
Ben Uzak Yol Vardiya Mühendisi Mehmet Talha Mınık.
Where am I to go, me Johnny? So where am I to go?
Abi makine dairesi hep aydınlık. Gece stop etmesek bilmeyeceğiz gece olduğunu.
Tabii ki şöyle sote bir yer buldum muydu hemen çekerim stopa. <laughs> Mesai bitti, bu kaptan kaçar.
Abi sağa çektin mi farları da kapat da bizim aküler bitmesin.
<laughs> İlahi.
Az evvel de dedim ya abi, makine dairesi yirmi dört saat aydınlık. Bu yüzden gece gündüz de bizim vardiyalar aynı. Tadı tuzu yok be. Zar zar gürültü, sıcak.
Ya Talhacığım, geceleyin köprü üstü kapkaranlık olur. Bazen havada kapalıysa gök, deniz adeta iç içe girer. Ufuk çizgisi görünmez olur. Denizin tuzu olmasa gemi dalgaları yardıkça beyaz beyaz köpükler de çıkmayacak.
Beni en büyük çeken motorun yaptığı dalga köpürtmesi.
Abi deniz tuzlu olduğu için mi dalgalar beyaz?
E, tabii ki deniz tuzu vurduğu zaman beyaz beyaz köpüklenmeye sebep oluyor.
Abi nasıl yol buluyorsunuz gece?
Şimdi Talha'cığım, köprü üstünde bulunan teknik ekipmanlarımız bize yardımcı oluyor elbet. Ama en önemlisi bir, gözcülük, iki, harita ve pusula. Şimdi geceleri köprü üstünde ışık yakmayız. Çünkü düşün, araba sürdüğünü hayal et. Eğer iç lambayı yakarsan önünü görebilir misin?
Bir düşüneyim.
Three hours later.
Yok abi olmaz. Işık cama vurur. Önümü göremem.
Yaşa. Gemide de aynı durum geçerli. Ayrıca vardiya değişimlerinde gözlerin ortama alışması için de bir müddet gelen zabitin yanında bekliyoruz. Gözler alışınca zaten en uzaktaki ışığı ya da cismi bile çok rahatlıkla seçebiliyoruz.
Merhaba kartal gözü.
Gündüzden farklı olarak gece daha teyakkuzda seyir yapıyoruz ve sık mevki koyarak gördüğümüz yahut gördüğümüzü sandığımız cisimleri radar gibi yardımcılarla bulmaya çalışıp haritadan kontrol ediyoruz.
Abi bizde unmanned olmayan gemilerde gece üçüncü mühendis geliyor. on ikiden sonra sabah dörtte ikinci mühendise devrediyor. Sahil köprü üstünde de böyle mi? Köprü üstünde vardiya tutmak nasıl?
Talhacığım, mazotu yine fazla kaçırmışsın. Makinede neyse güvertede de odur. Bizde de üçüncü kaptan gelir on ikiden sonra dörtte de ikinciye devreder. Ama <laughs> e, kendimi tenzih ediyorum. İkinci kaptanlar yatmayı sever. Daha dörtte gelenini görmedim. Sahi sizde hep aydınlık. Uykunuz da gelmez. Ama bir de bana sor. Geceleri karanlıkta uyumadan çalışmak. <laughs>
Abi aydınlık da makinenin sesi bir yerden sonra ninni gibi geliyor. Hakikaten gece köprü üstünde zabit uyuyakalsa ne olur?
Ne mi olur? Felaket! Bir başka gemiye çarpabilir. Karaya çıkabilir. Sığlığa oturabilir. Maazallah gemi batabilir. Bu yüzden uykumuza dikkat ediyoruz ve gece kahvesini mutlaka hazırlayıp içiyoruz. Bir de tabii köprü üstünde yalnız değiliz. En azından çoğu gemide değiliz diyelim. <laughs> Çünkü ben çok yalnız vardiya tuttum. <laughs>
Vallahi abi makinede yalnız olmaz. Yağ var, suyu var, temizliği var, boyası var. Oho!
Gece güvertede iş yapılmaz aslanım. Köprü üstünde de iş yapılmaz. E neden? Çünkü karanlık, çünkü gece, hele bir de hava kapalıysa, başta söyledim. Ama bizim derdimiz gözcülük zaten. Yani görmek, emniyet ile seyretmek.
O zaman abi personel gece uyuyor. sekiz beş. Zabitler gece vardiyada.
E yani öyle tabii. Dediğin doğru.
Abi denizde karadaki gibi aydınlatma olmadığından gökyüzü açık olduğunda yıldızların durumu nedir? Elektronik seyir ekipmanları çalışmasa göksel seyir yapabilir misiniz? Piri Reis misali.
Şimdi <clears throat> Talhacığım, ışık kirliliği diye bir şey var karada biliyorsun. Sokak lambaları, evlerin lambaları, diğer işletmelerin aydınlatmaları, bunlar arttığı müddetçe, yani karada ışık olduğu müddetçe biz gökyüzünde yıldızları ve diğer gök cisimlerini, bulutsuları hemen hemen hiç seçemeyiz. Sadece bize çok yakın olan ve parlak olan yıldızları görebiliriz. Ama çok güzel bir noktaya değindin. Gemide bu durum çok farklı. Biz özellikle açık denizde, karadan uzakta seyir yaparken o gece karanlığında eğer ay yoksa, çünkü ay da güneşten kaynaklı olarak çok parlak ve yakın olduğundan diğer yıldızların parlaklığını egale edebiliyor ve onu görmemizi engelleyebiliyor. Ama ay olmayan gecelerde Samanyolu galaksisinin o toz bulutsularını dahi rengarenk görebiliyoruz. Özellikle Akdeniz'de, okyanusta buna çok şahit oldum. Ama maalesef e, bunlarla ilgili yani seyir elbette yapılabilir. Fakat günümüzdeki elektronik ekipmanların artması nedeniyle e, bu konuda birçok zabit e, yeterli bilgiye sahip değil. Şimdi e, gece dürbünle mesela yıldızlara bakabilirsin, aya bakabilirsin ama dürbünle bir hesap yapıp da kendi yerini bulman mümkün değil. Bunun için başka ekipmanlar kullanıyoruz. Ee, yani demek istediğim şey, elektronik seyir ekipmanları çalışmasa yıldızlardan evet yerimizi bulabiliriz. Özellikle kuzey yarımkürede kutup yıldızı var olduğu müddetçe yönümüzü de buluruz, mevkimizi de
Alayınızı.
buluruz. Yapabiliriz yani bu işi.
Teşekkür ederim abi. Pusula yokken de yıldızlarla seyir yapılıyordu. Doğru mu abi?
Şimdi e, zaten pusuladan önce yıldızlar e, kullanılıyordu. Özellikle çölde yaşayan kavimler ve denizci milletler, e, çok önceki tarihleri e, kastederek söylüyorum. Kıyısal seyirler yaparken o zaman zaten şimdiki kadar ışık kirliliği de olmadığı için e, kutup yıldızını fark etmişler. Yani Mısır medeniyeti, Çin medeniyeti, yani sürekli aynı yerde duran, daha doğrusu çok az yer değiştiren bir yıldız. Bu sebeple de bunu bildikleri için onun olduğu yöne doğru gittiklerinde kuzeye çıktıklarını matematiksel olarak da anlayıp ispat etmişler. Zaten dünyanın yuvarlaklığı da bir nevi buradan e, ortaya atılmış bir teoridir. Ondan sonra da o şekilde Mısır'da yapılan diğer çalışmalarla bunun ispatı sağlanmış. Şimdi kutup yıldızının e, konumunun şöyle bir özelliği var. Günümüzde gelişen matematiksel hesaplamalar sayesinde kutup yıldızının e, meyili ile dünyanın ekseni arasındaki açı, yaptığı açı, tabii bunu şimdi görsel olarak e, hafızada canlandırmak biraz zor ama e, sözel olarak söylemek gerekirse dik açıya yakın bir açı olduğu için biz bağıl olarak, yani nispi olarak gökyüzüne baktığımızda kutup yıldızının hiç hareket etmediğini fakat bütün yıldızların onun etrafında döndüğünü görüyoruz. Yani o şekilde görüyoruz. Tabii ki öyle değil. Herkes, her yıldızın, her cismin, her gezegenin bir yörüngesi var. Hepsinin bir hareketi var. Ama sonuç itibariyle benim dünyada bunlarla ilgili hesaplama yapmam için kendi gördüğüm şekle göre hesap yapmam lazım. Biz o yüzden e, nispi hareket hesaplarına göre, yani bağıl hareket hesaplarına göre tespit edip o şekilde yerimizi buluyoruz. Şimdi kutup yıldızının bu güzel özelliği bizim kendi bulunduğumuz e, enlemi, yani paraleli hemen bulmamızı sağlıyor. Ayrıca da sürekli kuzeyi gösterdiği için bunu bugün pusula olduğundan dolayı pusulayla teyit edebiliyorsunuz zaten. Pusula olmayan zamanlarda da kuzey yıldızına bakarak herkes kuzeyini bulmuş. Zaten bir yönü tespit edersen düşün, doksan derece bu tarafı ne oluyor? Doğu oluyor, bu tarafı batı oluyor. İşte tam zıt istikamette güney oluyor. Yani bir yönü bilmen zaten nereye gideceksen bütün yönleri tespit etmeni sağlıyor.
Aşk yıldızları var diyorlar abi.
Ya Talha'cığım <laughs> nereden duyuyorsun bunları ya? Makinede kafan bulandı herhalde gene. <laughs> Yalnızlık yaramıyor mu gemide? Ha, burçları diyorsun sen.
Evet abi. Bir yıldıza denizci mühendis ismini veremedik.
Talha'cığım <laughs> sen de biliyorsun üç bin yıl önce e, Platon okulunda değildik ki <laughs> isim verelim.
Öyle abi de bu Merkür kaydı, Venüs sağa kaçtı, o sol taraftan e, gol attı. Nasıl oluyor abi bunlar?
Şimdi astronomi ile astrolojiyi birbirine karıştırmayalım Talha'cığım. Bana desen ki bugün dolunay var, işte gel git akıntıları güçlenecek, deniz suyu yükselecek veya alçalacak, derim ki evet doğrudur. Niye? Ayın bir çekim gücü var. Fakat bu mübarek ay senin damarlarındaki kanı çekmiyor ki senin huyun değişsin. <laughs>
Abi astrologlardan çok büyük tepki geliyor.
Şey...
Bu videoda emeği geçen herkese teşekkürler. Denizci Mühendis izleyicileri sağlıcakla kalın. Gelecek videoda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.